Başladık.
Başladık mı?
Dur yavaş yavaş hareket et.
Bu da soba yakmanın bombalama şekli.
Evet.
Muhabbeti sen.
Arkadaş sobayı patlatacak. Hadi bakalım.
Alkol.
Tanıt bakayım. Tanıt.
<laughs> Bunu sakın evde ve iş yerlerinde denemeyin.
Dur dur. Tanıt abi, elindeki malzemeyi tanıt.
<laughs> Elimde bütün malzeme İtalyan olurum.
Ne oğlum? İtalyan mı?
İtalyan.
Dur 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 dur.
Çek birader.
Başlıyoruz. Başla. Olmadı, olmadı. Olmuyor. Olmuyor sobayı diyor. Hani patlamıyor birader.
Ya yandan bir şekilde yapsana birader.
Dur dur dur. Yap bakayım. Evet, şekil A'da gördüğünüz gibi. Alkol ateşi patlatır. <laughs> İşte bu şekilde.
İşte bu şekilde. Yeter. Sakın evde denemeyin. <laughs>
Bu Cavit, bu Sercan. Yes.
Yes.
Finito.
Dur yanayım.
Gel.
Büyük ikili. Arkadan harekete bak. <laughs>